Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Kaan. Bugün plaka tanıma sistemlerinin 7. videosuyla beraberiz. Bugün bir önceki videoda 6. videoda eksik kalmış olan makine öğrenimi, yani karakter tanıma, şurada bahsetmiş olduğumuz rassal olman ile sınıflandırma, karakter tanıma bloğumuzun, kod bloğumuzun kalan kısmıyla devam edeceğiz programlamaya. Şimdi hızlıca ne yapmışız bir önceki derste hemen bakalım. Gerekli kütüphaneleri dahil ettikten sonra artık bunların ne olduğunu size saymayayım. Tekrardan kısmı hızlıca geçelim. Path'lerinin bulunduğu adresi belirtmiştik. Hangi klasörde, hangi dosyalarımızın, veri setimizin hangi dosyada bulunduğunu da belirtmiştik. Daha sonrasında sınıfları okuyup tek bir batch, yani tek bir veri kümesi haline eğiteceğimiz için bir tane tek batch adına bir değişken oluşturduk ve bu değişkeni sürekli veri ekledikçe arttırdık arkadaşlar. Daha sonrasında bir data frame oluşturduk. Data frame'lerin ne olduğundan da bahsetmiştik. Seriler, data frame'ler, serilerin birleşimini bir data frame oluşturduğundan da bahsetmiştik arkadaşlar. Bundan sonrasında ise genel manada bir ön işleme adımı oluşturmuştuk burada. Burada ne yapıyorduk? 5x5'lik 1600 tane kare oluşturuyorduk arkadaşlar. Yani bir resmimiz olduğunu düşünün şöyle. Bunların hepsini küçük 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 5'e 5'lik bir parçalara bölmüştük. Ve 1600 tane parça olmuş. Niye 1600 parça olmuştu? Demiştik 200'e 200'lük bir resmi 5'e 5'e bölersek ne olur? Yani burada 40 çarpı 5 çarpı 40 çarpı 5 gördüğünüz üzere 40 çarpı 5 200 eder arkadaşlar. Gene 200'e 200'lük bir resim. Bu da ne oluyordu sonrasında? 40 çarpı 40 1600 ediyordu. 1600 çarpı 5 çarpı 5 ediyordu. Buradan dolayı 1600 5'e 5 şeklinde resimlerimizi bölüp demiştik. Şimdi hangi kısımdayız? Daha sonrasında bunların ortalamalarını alaraktan burada ortalama alarak da tekrar reshape'e ayarlayıp döndürmüştük arkadaşlar. Bir de TensorFlow ile DataGen Flow ile <laughs> özür dilerim. TensorFlow içinde bulunan Image Data Generator ile okuyacaktık verilerimizi. DataGen oluyor o da bir manada. Onu okumak için de bir ön işleme bloğu olduğundan bahsetmiştik. Buraya bunu vermezsek de olur ama bunu verirsek zaten biz resimlerimizi 0 ile 255 arasında da olan piksel değerlerimizi 0 ile 1 arasında normalleyecektik. Bundan dolayı bu ön işlemi kod fonksiyonunu oluşturduk ve bunu şimdi vereceğiz. Target size'ımızı belirttik. Target size'ımız resimlerin işlem alınacağı boyuttu. Batch size'ını burada belirttik. Batch size'ımızı tek batch olarak ekrana yazdık. Tek batch'i de buradan ve buradan nasıl yaptığımızı hatırlarsınız arkadaşlar. Şimdi hızlıca hemen data genimizi oluşturalım. Diyelim ki burada train gen diyelim. TensorFlow'un altında, Keras'ın altında pre-processing demeden önce biz şunu bir çalıştıralım. Bize yardımcı fonksiyonu versin arkadaşlar. Hem de bir hatamız var mı yok mu bir kontrol edelim. Bir önceki ders kontrol etmemişiz. Ne usulü bitti.
<clears throat> Evet. TensorFlow'u genelde ilk çalıştırırken, ilk yüklenirken arkadaşlar yavaş yüklüyor. Çok fazla büyük ihtimalle modül çektiğinden dolayı ve bunu yüklenirken aynı zamanda şuradan performanstan belleğin ne kadar kullanıldığını burada bakabilirsiniz. %80 civarında kullanılıyor. Çünkü benim şeyim SSD diskim C diski, HDD diskim ise D diskini oluşturuyor arkadaşlar. Zaten burada yazıyor, görmüşsünüzdür. Python'ı da ben D diskini kurduğum için TensorFlow verilerini D diskine çekiyor ve bunların hızını burada mesela %100'e çıkmış ve yavaş yavaş artmış. Bu miktar ne kadar çok diskiniz artarsa bilgisayarınız da o kadar yavaşlık gösterir arkadaşlar. Şimdi yaklaşık %70, %80'lerde ve yükleme hızında bir tık daha yavaşladığını burada fark ediyoruz. Yüklesin, devam edelim. Yüklemiş olma ihtimali de var. Buraya bir tane print block koyalım arkadaşlar. Print veriler okunuyor diyelim. Ha, bu arada aynen TensorFlow yüklemiş ama scikit-learn'in altında Ensembler bir model bulamadığını belirtiyor. Ha, pardon, Ensembler altında Random Forest Classifier bulamadığını söylüyor çünkü yanlış yazmışız. T harfi yok. Devam. Veriler okunuyor ibresini gördük. Zaten direkt taktiği okudu. Şimdi buradan devam edebiliriz arkadaşlar. Ne dedik? TensorFlow Keras'ın altına dedik. Preprocessing. Bak direkt geldi. Arkadaşlar IDLE'ı bir defa çalıştırdıktan sonra artık kendi Python IDLE kısmında noktaya basıp tab'a basarsanız o class'ın metotları burada gelecektir. Metot ve property, yani fonksiyon özellikleri burada karşımıza gelecektir. Şimdi devam edelim. Ne demiştik? Preprocessing'in altında, image'in de altında, çünkü görüntü işleyeceğiz. Image Data Generator'ı çağırdık arkadaşlar. Sadece bir tane tip tanımlayacağım. Aslında Image Data Generator Data Augmentation denilen, yani veri çoğaltma terim, yani terim manası Data Augmentation diye geçiyor. Türkçe olarak da veri çoğaltma diyebiliriz. Veri çoğaltmak için kullanılıyor arkadaşlar. Nasıl veri çoğaltılıyor? İçine almış olduğu bir resim olabilir veya da farklı bir resim. Çünkü image'in altında resim verileri. Almış olduğu resim verilerini atıyorum zoom yapıyor, yaklaştırıyor, uzaklaştırıyor, döndürüyor, pikselleri kaydırıyor arkadaşlar. Atıyorum 45 derece, 30 derece gibi gibi döndürmelerle Ya da renk uzaylarını güncelleyerekten, renk parlaklığını kısıtını azaltaraktan veri çoğaltma yapabiliyoruz. Bu veri çoğaltmaları pikseller aslında değer olarak çok fazla değişeceği için bizim için hani iyi bir sentetik veri oluşturma yöntemi oluyor arkadaşlar. Ama gerçek manada da verilerden de pek farkı olmuyor. Gerçek manada farkı olmayışı sizi yanıltmasın. Çünkü verdiğimiz modeller açısından gerçekten güzel sonuçlar yarattırabiliyor bize. Evet, şimdi devam edelim. Ne diyecektik? Preprocessing diyeceğiz. Preprocessing function, yani ön işlem fonksiyonunu bildiriyoruz arkadaşlar. Ön işlem şeklinde bildirdik. Daha sonrasında yapacağımız adım train set oluşturacağız arkadaşlar. Eğitim seti yield yapısını oluşturacağız. Iterator'ını oluşturacağız. Iterator, generator yapılarını bildiğinizi varsayıyorum. For döngüsüyle biz çeşitli listeler üzerine döneriz. Bunlar ya da farklı bir döngülerle bize sırayla bir şey getirme mantığında biz iterator diyoruz. Yani istediğiniz veriyi bir toplu halde bir liste olarak değil de bize sırayla önce birinci indeksteki, sonra ikinci, sonra üçüncü, sonra dördüncüsüne gibi bir şeklinde bize sırayla vermesini iterator sıralı yapı manasında söyleyebiliriz arkadaşlar. Diyelim ki şimdi train gen devam edelim. Flow diyelim. From diyelim. Data frame. Yani data frame'den işlem manasında söylüyoruz. Data frame veriyoruz. Şimdi x column bloğunu veriyoruz arkadaşlar. Burada x column bloğu ne? Zaten tahmin ettiğiniz üzere verilerin gireceği x bloğu arkadaşlar. Yani x veri setimizdir. Bağımsız değişkenler. Bağımsız değişkenler burada hangi sütunda bulunduğunu, hangi data frame hangi sütunda, yani hangi seride olduğunu söylüyoruz. Buraya serinin başlığını veriyoruz. Şuradan adres diyoruz. Daha sonrasında geliyorum buraya y col diyorum. Yani bağımlı değişkenlerin başlığını veriyorum. Sınıf diyorum arkadaşlar. Alta geliyorum. Target size'ı zaten burada belirlemiştik. Target size diye. Color mode diyelim. Color mode internetten de bakabilirsiniz. Bunun birçok farklı modları var. RGB var, Grayscale var. Biz Grayscale'ı kullanacağız. Farklı farklı yapıları var. Bunlar renk uzayınızı belirlememizi sağlıyor. Grayscale desek, yani biz gri skalada color modumuzu kullanacağımızı burada söylüyoruz arkadaşlar. Bir de shuffle adında bir değişkenimiz var. Yanlış yazmayalım. Shuffle genelde yanlış yazıyorum. Buraya true diyelim. Shuffle'da karıştırmayı sağlar arkadaşlar. Veri setimizi de karıştıraraktan döndürür. Class moduna buraya sparse diyelim. Sparse da nedir arkadaşlar derseniz bizim burada karakter setine girelim. 36, 37 tane sınıfımız var. Eğer biz sparse değil de binary veya categorical deseydik, eğer categorical yapıda deseydik bize şöyle dönecekti. Atıyorum. 0. indeksin doğru olduğunu varsayalım. Buraya 1 diyecekti. Sonra 0, 0, 0, 37 tane, 36 tane 0 belirleyecekti. Ve 37'nin sadece 1 olacaktı. Bu şekilde bir liste bize dönecekti. Yalnız biz sparse yaptığımızda ne oluyor? 1 oluyor, 2 oluyor, 3 oluyor, 36 oluyor, 37 oluyor. Bir integer tip döndürüyor bize arkadaşlar. Biz derin öğrenme modeli eğitmeyeceğiz. Sparse yapı kullanmamız yeterlidir aslında. Sınıfları ayırmak için random forest kısacası makine öğrenimi modellerinde sparse yapılar kullanabilirsiniz. Son olarak da batch size'ımızı bildirelim. Diyelim ki batch size diyelim. Tamamdır. Daha sonrası bu fonksiyonu şöyle güzel bir şekilde kapatalım. Şimdi bunu kapattıktan sonra arkadaşlar biz verilerimizi güzel bir şekilde okuduk. Evet, iteration yapısından bahsetmiştik. Şimdi iteration yapımızı kullanalım. Ne yapacağız? Images diyeceğiz. Yani resimlerimizi alacağız arkadaşlar. Bir de train y sonucunu da buradan alacağız. Nasıl alacağız? Next ifademizi. Next ifademiz <clears throat> oluşturmuş olduğumuz iterator yapıları çağırmamızı sağlayan bir generator yapısıdır arkadaşlar. Yani iterator'ı tanımladığımız zaman biz next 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 diyerek bir sonraki indeksi çağırıyoruz. Train gen yani data gen yapısı burada image data generator yapısı diyeyim arkadaşlar. Batch batch döner. Biz burada tek batch verdiğimiz için, sadece bir tane batch verdiğimiz için bütün veri setini sadece tek bir next üzerinden bize dönecektir. Buraya gelip train set dememiz yeterlidir arkadaşlar. Y'ye dönüyor, bir de X'e dönüyor. Şöyle diyeyim, X'i ve Y'ye dönüyor arkadaşlar. Biz Y'yi train olarak adlandırdık. X'leri de images olarak adlandırdık. Neden images olarak adlandırdık? Çünkü image'lerimizi yani resimlerimizi şu anda işleyeceğiz. Ön işlem adımı alacağız. Yani ne yapacağız? İşlem fonksiyonuna tabi tutacağız. Bu işlem fonksiyonuna tabi tutmak için birçok yöntemimiz var. NumPy'in altında gömülü olan bir tane şey fonksiyonumuz var. NumPy'in altında değil, pardon. Python'ın kendi altında gömülü olan bir map fonksiyonumuz var. Gene NumPy'in altında da farklı bir isimle Revolay gibi bir isimde olması lazım. Hatta bir bakalım şimdi hazır yeri gelmişken. Bu bir sonraki dersimizin konusu olsun arkadaşlar. Şu an bu fonksiyonu hatırlayamadım. Kısacası ama aynı işlemleri yapıyor. NumPy'in var, SciPy ile çalışmışsanız SciPy'nin var. Python'ın gene bahsetmiş olduğu kendi gömülü map fonksiyonumuz var. Ya da beraberine gidip düz bir mantıkla bir for döngüsü oluşturup bütün elemanları o fonksiyona uygulamanızı sağlayabiliriz. Ben şimdi elde etmiş olduğum sonucu bir NumPy array'e dönüştüreceğim arkadaşlar. Ama NumPy array'e dönüştürmeden önce bir liste haline dönüştürmem lazım. Liste haline dönüştüreceğim şey de ne diye sorarsanız tabii ki de map fonksiyonundan aldığım sonucu ben liste haline dönüştüreceğim. Şurayı biraz arttıralım şöyle parlaklığımızı. Evet, devam edelim. Şimdi ilk olarak biz ne veriyoruz buraya?
İlk olarak söylememiz gereken nesnemiz bizim fonksiyonumuz arkadaşlar. İşlem şeklinde bildirelim. Daha sonrasında neyi işleyeceğimizin listesini veriyoruz. Images'ı burada işleyeceğim arkadaşlar. Ben buraya numpy array'imizi oluşturduktan sonra astype diyelim. Bu astype yapısını da şöyle float 32 diyelim. Bu float 32 arkadaşlar numpy float 32 diye de yazabilirsiniz. Direkt string yapılarına float 32 verebilirsiniz. Ya da astype dönüşüm yapmak istemiyorsanız direkt buraya dtype float 32 şeklinde yazabilirsiniz. Hepsi hemen hemen aynı işlemi yapmaktadırlar. İşlem hızı olarak çok da bir şey fark etmiyor arkadaşlar. Şimdi gelelim buraya train y diyelim. Train y'yi de ne yapalım? Astype diyelim. Integer ya da direkt şöyle integer tipini atayalım. Bu integer yanlış bilmiyorsam integer 64 yapısında, yani ya 32 bit olarak arkadaşlar ya da 64 bit olarak depoluyor olması lazım. Yanlış bilmiyorsam 64 bit olması lazım. Verilerimizi integer tipine 64 bit olaraktan depolamaktadır arkadaşlar. Bunu siz kendiniz farklı şekilde kontrol edebilirsiniz. Atıyorum demek istiyorsunuz ki numpy unsigned integer 8 olsun ya da unsigned integer 16. Pardon 16 olmaz. Sadece bu 8 olur. Çünkü 0 ile 256 arasında. Gibi şeklinde bildirebilirsiniz. Ya da direkt integer 64 derseniz 64 bit olarak depolar. 32 bit derseniz de 32 bit olarak depolayabilirsiniz arkadaşlar. <clears throat> Train y'lerimiz depoladıktan sonra artık sıra neye geliyor? Random Forest modelimizi artık oluşturmalıyız ve eğitmeliyiz. Çünkü veri setlerimizi oluşturmamızı tamamladık. Buraya gelelim. Diyelim ki buraya diyelim Random Forest eğitiliyor diyelim. Random Forest'e şöyle rassal orman diye bildirelim. Rassal orman şeklinde bildirelim arkadaşlar. Tamamdır. Buraya gelelim. Random Forest Classifier RFC diye bir değişken oluşturalım. RFC. Yukarıya çıkalım. Random Forest Classifier'ımızı alalım. Buraya yapıştıralım. Şimdi buraya yapıştırdığımız zaman arkadaşlar bu tarz fonksiyonları, bu arada şarkı dinliyordum. Bu kenarda dursun. Açalım tekrardan. Hayır diyelim. Bunu evet dememiz lazım, doğru. Şimdi bu tarz fonksiyonlarla karşılaştığınızda yapmanız gereken şeyler arkadaşlar, direkt buraya gelin. Scikit-learn veya kullandığınız kütüphane onu yazın ve Google'a girin. Girdikten sonra arkadaşlar ilk çıkana girelim. Bize burada altındaki bütün şeyleri verecek. Hani generator yapısı, özür dilerim, tanımlama yani mesafe hesaplama fonksiyonu burada söylüyor. İşte maksimum derinlik söylüyor. Şeylerin alt Random Forest belki biliyorsunuzdur altyapısında birçok karar ağacı algoritması bulunduruyor ve max derinlik olarak da karar ağacı algoritmaların ne kadar parça bölüneceğini, ne kadar dağılacağını burada söylüyoruz. Burada n estimator ile ne kadar çok Ne kadar çok ağaç oluşturacağımız, karar ağacı algoritmalarımızı oluşturacağımızı burada söylüyoruz arkadaşlar. Gibi gibi birçok gerekli veya gereksiz demek doğru olmaz da kullanılmayan veya gerekli birçok değişkenimiz mevcut arkadaşlar. Biz kullanmak istersek nestimator, greater ya da max derinlik, max depth'i kullanabilirsiniz. Ben şimdi burada sadece nestimator kullanacağım. Bir de şunun okunuşunu gerçekten merak ettim. Okuyamıyorum. Hemen girelim. Yapıştıralım.
Criterion.
Criterion. <laughs> Criterion. Criterion yapısını, yani hesaplama fonksiyonunu belirteceğiz arkadaşlar. Şimdi buraya gelelim. Bunu alalım. Burada kenarda dursun. Ne demiştik? N-estimator'ı kullanacağız demiştik. N-estimator diyelim ki şimdilik sen 10 tane bir ağaçta 10 tane yapıyla eğit diyelim. 10 tane ağaç oluştur altında diyelim. Bir de şunu da alalım. Gene okunuşunu unuttum. Diyelim ki buraya sen buraya entropi hesaplama moduyla çalış diyelim arkadaşlar. Şimdi ne yaptık? N-estimator'ı hesapladık. Yani altında kaç tane karar ağacı olacağını, bir de o karar ağaçlarının mesafe hesaplaması olan fonksiyonu da belirttik. Entropi, Gini olabilir. Sonra bakalım. Zaten sadece entropi ve Gini olduğundan bahsetmiş. Bunların detaylarını da isterseniz şey yazabilirsiniz. İşte random forest Gini, random forest entropy nedir gibi gibi yazabilirsiniz. Yanlışım yoksa entropi bildiğimiz mesafe denklemleri olması lazım arkadaşlar. X eksenindeki bildiğimiz iki noktasının arasındaki uzaklığı hesaplayan mesafe Euclid bağlantısı diyebiliyorum entropi. Gini de onun bir tık basit hali olması lazım. Gene yanlışım yoksa bunu detaylı bir şekilde ilerleyen derslerimizde o algoritmanın detayını işlediğimiz derslerde bakacağız. Şimdi Random Forest modelimizi oluşturduk. Bunu predict yapmadan önce tabii ki de eğitmemiz lazım. Random Forest Classifier diyoruz. Fit deyip eğitiyorum arkadaşlar. Neyle eğiteceğiz? Sen train X ile eğitil. Bir de gel buraya train Y ile eğitil diyelim. Daha sonrasında sen eğitildikten sonra şuraya diyelim ki print eğitildi yazalım. Pred diye tanımlı, yani prediction tahminler manasında arkadaşlar pred değişkeni ben oluşturdum. Gelelim buraya random forest classifier'ı tekrardan çağıralım. Sonra diyelim ki predict diyelim. Sen bir tanımla bakalım diyelim arkadaşlar. Buraya diyelim ki train x diyelim. Train x'leri burada tekrardan predict edecek, tanımlayacak. Şimdi aklınıza çeşitli sorular gelmiş olabilir. Neden biz şu anda şey oluşturmadık? Test verisi. Sadece trainer üzerinden eğitim devam ettik. Çünkü arkadaşlar temel bir yapıda Ar-Ge yaptığımız için biz şu anda kendi problemimizi, yani içinde bulunduğumuz bu 20 tane arabanın problemini çözebilecek bir yapı kurmaya çalışıyoruz. Bu 20 arabanın problemini çözdükten sonra projenin birinci ayağını bitirmiş olacağız. Bir sonraki ayakta ne var?
Çok arabalar genel manada hemen hemen her ortamda çalışabilecek bir program nasıl yazabiliriz? Şimdi bu ikisi de çok önemli detaylar. Ben şu anda belirli bir özellik, belirli bir bölgede alınmış fotoğraflar üzerinde nasıl işlem yapabiliriz sorusunun cevabını arıyoruz. Bunun sebebi ne diye sorarsanız, siz mesela belki bitirme ödeviniz olarak ya da belki yapmış olduğunuz bir iş yerine bir proje olarak bu sistemi yapıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Ve siz bu sistemi yapmış olduğunuz bir iş yerinin sadece kamerasından çalışacak olan, yani arka planı her zaman aynı, gelen arabaların vurduğu ışıklar aşağı yukarı her zaman aynı olan bir ortamda çalışacak yere bir ileri seviye yapay zeka modeli koymanız gereksiz kalacaktır. Siz YOLO veya SSD ya da Fast RCNN gibi modellerle eğitimler yapabilirsiniz ya da kendiniz yeniden bir model yazabilirsiniz. Ancak birçok ortamda çalışacak bir model yapısını sadece belli bir noktaya entegre edecekseniz bu gereksiz kalacaktır arkadaşlar. Ancak şu an yapmış olduğumuz algoritmanın temel özelliklerini güncelleyerek kendini spesifik, yani sadece belirli bir bölgede çalışabilecek bir algoritma oluşturabilirsiniz. Ama eğer siz gerçekten de hemen hemen her ortamda çalışacak bir algoritma yazmak istiyorsanız yaklaşık 9. ve 10. dersimizde ya da farklı bir video serisinde bundan da bahsedeceğiz. Bir yapay zeka modeli kullanmanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü görüntü işleme modelleri genelde işleme aldığınız belirli bir görüntülerle alakalı olur ya da videolarla alakalı olabilir, bölgelerle alakalı olabilir. Genel manada bir yapı kurmak istiyorsanız bir akıl yürütmeye ihtiyacınız var arkadaşlar. Akıl yürütebilen bir yapıya, tahmin yapabilen, bence bu ya da bence bu değil şeklinde sonuçlar üretebilen bir mantıksal akıl yapısına ihtiyacınız var. Bu biraz da analog programlamaya giriyor arkadaşlar şu anda. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Ne demiştik? Prediction demiştik. Neden sadece eğitimlerinde kullandığımızı ve onları predict yaptığımızı açıklamıştık. Diyelim ki şimdi ne kadar acaba sen bizim yapımızda başarılı olabildin, bizim bölgemizde başarılı olabildin şeklinde accuracy skoru buradan çağıralım arkadaşlar. Buraya diyelim ki pred diyelim, 1'e diyelim ki train y diyelim. Daha sonrasında modeli ne kadar print diyelim, başarılı olduğunu buradan bakalım hemen. Basalım F5'e. Şu an hızlı yüklenecektir. Verileri hızlıca okuyacaktır. Bir hatamız yoksa da hızlıca eğitimini yapıp sonuçlandıracaktır arkadaşlar. Hemen bir bekleyelim. Ben de şarjımı bir kontrol edeyim. Güzel. Ne dedi? 176 tane bir veri bulduğunu söyledi arkadaşlar. 37 tane de class bulduğunu söyledi. Bu uyarıyı hangi fonksiyon verdiğini söylerseniz bu burası veriyor. Burada verileri okuduktan sonra veriyor. Daha sonrasında arkadaşlar Random Forest rasyonel modelimiz eğitiliyor dedi. Eğitildi ve başarı değerimizi 1 olarak verdi. Bir sonucunu almamız çok iyi değil. Yani Siz ne zaman %100 başarılı alıyorsanız bilin ki orada bir sıkıntı vardır arkadaşlar. Biz şu anda %100 bir başarı aldık. %100 başarı almamız düşüncemiz, yani bizim şu anki hedefimize hizmet eden, doğru yapan bir yaklaşım olacaktır arkadaşlar. Şunun sesini ben gene kısayım. Çünkü neden verimiz hizmet edecektir? Bizim çünkü belirtmiş olduğumuz belli bir bölgede veri setimiz vardı ya, yani belirli bir bölgede çalışıyorduk. Biz sadece kendi otoparkımızda çalışıyorduk. Sadece belirli bir noktada çalışıyorduk ya da belirli bir sistem yapısı üzerine çalışıyorduk arkadaşlar. Ve oradaki olan bütün karakterleri başarılı bir şekilde sınıflandırdığını bize söylüyor. Yani ben bir başarılı, hepsini %100 bir şekilde doğru yaptım bize diyor. Ancak siz genel bir yapı kuruyorsanız asla %100'lere inanmayın. Eğer genel bir yapı kuruyorsanız, genel ortamda çalışacak, genel farklı veri yapılarına farklı yerlerde, yani kısacası eğitildiği veriler haricinde başka bir veriler görecek bir yapı üzerine çalışıyorsanız asla %100 sonucunu beklemeyin arkadaşlar. %100 sonucu görürseniz de modelinizi güncelleyin. Ne zaman %100 sonucu alırsanız overfitting yapmış olur. Yani aşırı öğrenmeye kaçmış olur. Şu anda modelimiz gene aşırı öğrenmeye kaçtı. Yani şu an biz bu aşırı öğrenmeyi lehimize kullanacağız. Yani aleyh bir durumu lehimize çevireceğiz. Bunun sebebi de belirttiğim gibi sadece belirli bir noktada çalışmamızın neticesinde kaynaklanıyor. Şimdi gelelim son kısmımıza. Biz yukarıda ne demiştik? Pickle sınıfımız var demiştik. Pickle framework'ümüz, Pickle kütüphanemiz var demiştik arkadaşlar. Bu Pickle kütüphanemiz ile biz dosyalarımızı kaydedeceğimizi söylemiştik. Buraya diyelim ki hemen dosya adresini belirtelim. RC diyelim, model diyelim. Yani random forest classify model nokta RC olarak kaydet. Buraya dosyayı hangisine kaydedeceğini söylüyorum arkadaşlar. Sonra pickle diyelim. Şöyle yapıştıralım. Yanlış yazmış olmayalım. Dump diyelim. Sen bunu kaydet diyelim. Bir tane dosya uzantısı açıyorum ve bu dosya uzantısını kullanarak o kayıtlı işlemi, yani içinden yazma işlemini yapacak arkadaşlar. Buraya dosya diyelim. Yani ne olarak hangisine kaydedeceğini söylüyoruz. Buraya da write bit diyelim. Yani write bit ne demekti? Write bildiğiniz üzere yaz demek. Şöyle bir harflerle diyelim. Write. Bir de byte olarak yaz demek. Yani burada biz diyoruz ki sen yaz diyoruz ama bit versiyonu yaz diyoruz. Yani bit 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 yaz diyoruz. Bit olarak yazması gerektiğini söylüyoruz arkadaşlar. Bu bit olarak yazması gerektiği neye yarıyor? Hem daha hızlı yazma işlemlerini yapmamızı sağlıyor. Dosyanın daha hızlı taşımasını sağlıyor. Aynı şekilde okunamaz hale getiriyor. Yani şifreli bir hale getiriyor arkadaşlar. Tabii de okunamaz değil. Çeşitli yöntemlerden veya aynı şekilde yaptığımız versiyonlar kolaylıkla okunabilir. Ancak direkt dosyaya tıklayıp açtığınızda veya şifrelemeyi daha kolay hale getirdiğini söyleyebiliriz.
Şimdi ne yapmışız? Sadece şeyi açmışız arkadaşlar. Bu da bunun önüne ne dememiz lazım biliyor musunuz? Neyi kaydedeceğini söylememiz lazım. Pickle dump dedik, RFC dedik, open shell olarak kaydetmemiz gerektiğini söyledik. Şimdi buraya kapatalım. Tekrardan bir çalıştıralım. Başka bir şeyle kaydederse hiçbir problemimiz yok. Bu arada bu ekranda şey olmadığını görüyorsunuz. Model yapısının olmadığını görüyorsunuz. Eğitim bittiğinde buraya kayıt işlemini gerçekleştirecektir. Şöyle arkadaşlar eğitim. Ha, bu arada şu anda %99 aldı. Bu aslında bizim daha çok görmek istediğimiz bir sonuç. Daha çok bizi mutlu eden bir sonuç arkadaşlar. Şimdi buraya görmüş olduğunuz üzere dosyamız gelmiş. Ne demiştik? Şifreli bir şekilde, yani bit olarak kaydedildiğini söylemiştik. Bunun düzenlemesi var mı? Birlikte aç diyelim. Şöyle hemen hızlıca basit bir şekilde not defterini size açayım. Bu bir şekilde gördüğünüz üzere bit olarak geldiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Tabii çok da şifreli değil. Basit bir şifreleme. Ne yapıda geldiğini burada hafiften görebiliyoruz, okuyabiliyoruz. Bunu okumak isterseniz detaylı bir şekilde oldukça kolay bir şekilde bu tarz dosyaları pickle dump değil de pickle load ile kolayca okuyabilirsiniz arkadaşlar. Bu tarz dosyaları okumak istiyorsanız pickle dump değil, pickle load'u kullanacaksınız arkadaşlar. Tamam mı? Bir sonraki dersimizde zaten pickle load'u kullanacağız. Şimdi bu dersimizde ne yaptık? Biz burada kalmıştık. Train data gen şeyimizi oluşturduk, değişkenimizi oluşturduk. Bu image data generator'dan gelen bir yapımızdı. Image data generator fonksiyonumuz biz genelde augmentation işlemlerine ve veri okuma işlemlerine kullanıyorduk. Resimleri okumak oldukça hızlı ve başarılı bir yapıydı. Beraberinde bize batch'leri iteration yapısında, yani özür dilerim, sıralı bir halde döndürüyordu arkadaşlar. Daha sonrasında burada gerekli bilgileri vererekten okumuştuk. İşte data frame'imizi verdik. Bağımsız değişkenleri belirttik, bağımlı değişkenleri belirttik. Target size'ımızı, renk skalamızı burada belirttik. Karıştırması gerektiğini söyledik ve sparse yapıdan bahsetmiştik. Sparse yapı neydi? Numaralandırıyordu 0'dan 37'ye kadar. Biz bunu kategorikal deseydik bu 1 0 0 0 şeklinde bir liste, kategori listesi dönecekti. Binary deseydik de zaten bildiğiniz üzere binary ikili sistem 1 ve 0 dönecekti sadece arkadaşlar. Batch size'ını bildirekten devam ettik. Daha sonrasında bütün resimlerimizi işlem fonksiyonuna Python'ın altına gömülü olan map ile yaptık. Map ile işledik ve bağımlı değişkenlerimizde değişken tipini integer olarak güncelledik. Daha sonrasında random forest classifier'ımızı oluşturduk. Rastgele modelimizi karar ağacı altına karar ağacı yapısını 10 tane sen ağaç yap dedik. Yani bu ormanın 10 tane ağacı olsun dedik. Siz burada 100 yapabilirsiniz, 1000 yapabilirsiniz, 1 yapabilirsiniz. Çok gözle görülen bir değişiklik olmayacaktır arkadaşlar. <laughs> Gene şunu okumayı unuttum. <laughs> Ama bakalım bir daha nasıl okunuyormuş, hemen hızlıca çeviri diyelim.
Criterion.
Criterion fonksiyonumuz, criterion değişkenimizi de entropi olarak verdik. Entropi yanlış hatırlamıyorsam bildiğimiz Öklit bağlantısıyla uzaklık mesafe hesaplama fonksiyonumuzdu. Sen bu random forest'ı entropi ile hesapla şeklinde belirledik. Eğitimimizi gerçekleştirdik. Fit ile prediction yapıp doğruluğumuzu ne kadar başarılı olduğunu test ettik ve daha sonra modelimizi kaydettik arkadaşlar. Şimdi bugünlük bu derslik bu kadar diyelim. Bir dahaki dersimizde bu modelimizi test edeceğiz. Ne kadar başarılı olduğunu göreceğiz. Beraberinde artık biz bunları fonksiyon haline getireceğiz ve bir class yapısı oluşturacağız arkadaşlar. Ne diyeceğiz class'ımıza? Plaka tanıma sistemi adı altında bir class yapısı oluşturacağız. Ve artık o plaka tanıma sistemi class'ımızı, sınıfımızı istediğimiz projeye dahil edip sadece onu dahil edip kullanabiliriz. Bu kadar fonksiyon yazmamıza, işlem yapmamıza gerek kalmayacak. Şimdi bu dersimizde bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Birkaç gün içerisinde video gelecek inşallah. İyi günler dilerim.